Gözler yalan söylemez.
Zaten arabaya doğru çıkıyoruz işte.
Vallahi zor çıkarız biz buradan arabaya.
Çıkıyoruz işte.
Bence aşağıdan taksiye binelim beni dinlerseniz.
Taksiye binelim.
Mahvoluruz. Çok yukarıda bu araba.
Arabaya gezmeyecek misiniz daha?
Yok ya, neyini gezeyim yavrum?
Daha neyi gezeyim ben?
Yeter.
Ben de öldüm.
Aa, senle sevgilim.
Gel. Öldüm. Konumu açsana. Kaç kilometre var? Konumu aç. Konumu aç. Konumu aç.
Ne?
Kaç kilometre var?
<laughs>
Ben.
Lay lay lay. Bilmem yar kimi sever.
Oğlum daha güzelmiş lan.
Bak bu Yiğit, bu duvardan da alabiliriz.
Buradan ev kiralayalım mı?
Ha bak benim taraf kartım var. Ha?
Buraya bir gelen pişman eder. Değil mi?
<laughs> Aa, abla süperdi ya.
Bak şu kız burayı çok sevmiş. Anne buraya taşınalım.
Ama bura evet, bu dizilerde gördüğün yer değil, doğru söylüyor. Evet, sıkıntı. Akşam 8'den sonra sıkıntı, doğru söylüyor.
Kolay gelsin abla.
Biz evde kiralık kaçtan var.
Evet. Anladın?
Şimdi bu evde kiralık kaçtan var.
Evet, hakikaten sıkıntılı bölgeler arkadaşlar. 8'den sonra alkol, sigara, olaylar, mevzular.
Amcam kaldırımda içiyor, görmedin mi?
Evet, amcam hakikaten daha almış nefesi koymuş. Aa, alemlerden alem akıyor. Evet, Balat. Alemden. Oo, aman rot rot rot.
Pitbull çek çek çek. Ya çek.
Çekme, kaçma, ne yapıyorsun ya?
Baba pitbull pitbull.
Kaçarsan hayvan
Kaçmazsan ne olacak?
fark etmiyor, buradan ben çıkıyorum, ben risk almıyorum. Kolay gelsin. <laughs> Bunu kahvaltı diye yiyebilir. <laughs> Hayvan ama ya az önceki şey değil mi o?
Yok bu.
Dogo. Pit miydi o?
Pis bu.
Dur.
O yüzden getirmedim.
Hı?
Şey, para bandı alabilir misin?
Dogo olsa gönderir.
He?
Çekiyorum getirmiyorum.
Dogo olsa gidelim diyeceğim de.
Kaçma bak, endişe yaparsan o hayvan tamamen atağa geçiyor.
Ya hayvanı niye böyle çekiyorsun anne?
Atağa geçiyor.
Gel diyorum, ne diyorum? Manyak
بدهم يدير ميتور اروح ابيع مية.
Koparırız.
Gel gel.
Gel gel. Al.
Dur dur.
Gel gel.
Sen.
Gel.
يلا لا ده كلب، يلا تعي.
Gel.
Bus bus busi busi.
Gel. Gel.
Busi busi. Busi.
Gel bak elle. Gel.
Busi.
Elle.
Busi. Suriye busi öpmek.
اه
Şükran.
<laughs>
عفوا.
Selamünaleyküm.
Bye bye.
Bak Suriyecem bile var benim, görüyorsun. Ben 20 dil artık konuşmaya başladım Tarzanca.
Nurhan'la konuşabiliyor musun?
Bunlar şu bu bakayım Arap orijin bu.
İngiliz.
Bunu yapamazsın bunlar konuşuyor.
Tamam mı?
Bu ama <laughs> Karadayım.
Türk lan. Türk lan bu.
Biliyorum. <laughs> Ne? Cennete gönderseler.
Ay alemsin ha. Biz nereye gidiyoruz?
Vallahi çıkacağız inşallah.
Arabanın konumunu açıyoruz, konumunu.
Ya geze geze çıkarız yukarı ya.
Pitbull'u görünce var ya nevrim döndü.
Geze geze çıkarız yukarı, bir şey olmaz.
Gözler yalan söylemez. La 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 la. Love is life. Aa bak gene aynı sokağa çıktık ha. Evet, burada
Buradan gelmiştik zaten.
demek ki çukurda her sokak aynı yere çıkıyor Yiğidim.
Evet.
He? Yiğidim.
Her sokak aynı yere çıkıyor lan bu.
Evet. Her sokak aynı yer. Buradan kaçış yok. Gözler yalan söylemez. Evet, güneşi arkamıza alalım.
Ya dışarıda daha güzel çekiyor.
Hı hı.
O de çıkıyor mu? Bu değil bu.
Ben kahvaltı edemedim ya.
Ne?
Aa, bitmek var burada.
Aman yok yok.
Sevmem.
<laughs> Siz köpeği.
Hemen.
Yok çocuğa şey yapar ya.
<laughs> Buz.
Yok bir şey yok. Ben sevecek mi?
Gel. Buz.
Korkmazsa
Yok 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 korkmasın yok.
Yok bir şey yapmıyor.
Yok yok ablam.
Bak gel. Elle.
Cici.
Cici.
Cici normalde oynar köpekler ha.
Bu çok şey abi, çocuk dostlarım bunlar.
Cici.
Jack Russell bunlar sadece çocuklarla zaten arkadaş.
Gel. Oyna.
Evet. Cici. Evet işte bu.
Yok o korkuyor.
Ya çocuklar ne olur, hayvanlar artık asi, pitbull, rot.
Bak oturdu.
Mahvettiler.
<laughs>
Çocukların da psikolojisini bozdular.
Hayır.
Ben bile kaçtım yemin ediyorum.
Sevecek misin sen?
Ara sokakta şimdi pitbull gördük. Kaçtık.
Bilmiyorum.
Saldırdı, hayvana saldırdı. Güle güle küçük hanımlar. Güzel çocuklar.
Güle güle bay bay yapar.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Aferin.
<laughs> Bye bye. <laughs>
Tavuk mu?
Heh, bir kuş yok yok yok.
Aa, horoz, horoz kagalar.
Baba horoz horoz kaçır kaçır.
Aa, bu tehlike işte.
Kaç.
<laughs>
Baba
Eyvallah.
Eniştenle şey, eniştelerinle hoca gitti.
Kuşlar için adam vuruyorsan sende kuş kadar beyin yok demektir ya, ne diyeyim. He? Pit zannetti galiba bunu.
Yok, kiriyer sandı galiba.
Yok ya.
Ne gördü orada?
Gözler yalan söylemez. Aa, bu duvar da güzelmiş. Neyse. Aldım aldım.
Hadi anne.
Niye?
Hadi hızlı.
Güzel ödül özgür.
Ses ses.
Zeynep sevdi orada bak.
Aa bak. Zeynep'i tanıyor musun?
Zeynep kuzeni.
Ondan önce çocuklar bus yaptılar, öptüler.
Hem teyzesinin çocuğu.
İsmi ne senin?
Ablana teşekkür et. Sana yolu
Meryem.
Meryemciğim.
gösterdi.
Teşekkür ederim oğlum.
Sev. Sev aşkım sev, korkma.
Kuzenler hem amca çocukları hem teyze çocukları.
Kuzen mi onlar abla? Eyvallah. Zeynep'ciğim görüşürüz. Bay bay. <laughs>
Şu araba bizim araba olsa keşke.
Tabii canım. Tabii tabii.
<laughs>
Bizim araba.
Ay.
He? Tam bir kilometre yukarıda araç.
Fazladır.
Valla taksiye binelim direkt.
Ya nereden bileceksin? Geze geze çıkarız ya.
Ben bilmem.
Gerek yok.
Ben bilmem.
Yürüyün biraz açılır.
Ulan Yiğit.
Bana.
Sizin kuşağınız batsın Yiğit. Çık babacığım. Çık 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 çık.
Oğlum. Benim bacağını çek.
Yok be. Evet, ağırlık Kastamonlu.
Evet bak buradan direkt yukarı çıkacağız.
Bizden böyle adamlar çıkmaz ama Çukur dizisinden önce enteresan.
Buradan direkt yukarı çıkacağız.
Valla yürüyecek miyiz? Oo, he?
Ayağına mı bastın?
Yok yok.
Baba ne yapıyorsun ya?
Şu artık huylan. Yürüyecek miyiz?
E zaten buradan yukarı çıkınca otopark. Biliyor. Ne gerek var? Evet.
Bir kilometre ben hiç yapmıyorum.
Ha şurada çay içtim. Yukarıda otopark.
Alo.
Ya şu otoparkın konumundan açar mısın?
Aha, konumunu açayım. Tabii başka?
Baba, yolu unutmuşsun ya.
Unutmadık. Geldiğimiz
Aha,
Kolay gelsin kanka. <laughs>
biraz önce buradan geçtik.
aha, tamam bak.
Görürsün şimdi.
Aha, tamam. Tamam. Tamam bak.
Ya ne kadar aksi bir oğlun var senin ya. Bu bana hiç çekmemiş ha.
Aynen tamam. Tamam. O için oradan güzel.
Hayır. Çocuk boğarım seni ha.
Evet, buradan da girebiliyorsunuz aslında çukurun çekildiği yer arkadaşlar.
Ya biliyorum burayı ben tamam.
Evet. Şu an Kastamonu'ların ağırlıkta olduğu bir bölgenin içi aslında Balat'taki çukur dizisinin çekildiği yer. Aldık aldık. <laughs> Emre'nin tezgahı değil mi? <laughs> Aldık. Görüştük şimdi, görüştük. Hayırlı işler.
Yolu biliyorum.
<laughs> Aldık bir tabii burada her sokak başında arkadaşlar çukur dizilerindeki tişörtler, tesbihler, amblem, logolar.
Sen biliyorsun hadi. Yolu sen biliyorsun tamam. Bakma bana.
Sokağa girdiğinizde zaten sistem başlıyor otomatikman. Evet. Artık sokağın çıkışına doğru yavaş yavaş geldik.
Geldik, gördüm.
Yine söylüyorum, ağırlık Kastamonu'nun doldurduğu bir bölge şu an. Çok tuhaf. Anlatayım var. Evet, burada o tarihi Balat Çavuş Türk İş Bar Hamam. Zaten tam göbekteki. Bu emlakçıyı bulursanız yeter. İmar emlak. Balatimar emlak.com. Buradan ulaşabilirsiniz zaten. Tam göbekte kalan bir alan burası. Ya Malio var ya yaz. Sakatlayacak beni. Evet, artık çıkış arkadaşlar. Son. Kısımlara doğru geliyoruz. Bu arada
Ha, ben de duydum.
evet, takı ve antik şeylerin olduğu bir nokta. Güzel. Güzel şeyler var.
Aa, ben
Of, yürü yürü yürü. Ne yapacağız biz? Yok be yavrum ya, bunlar erkek.
Hay bayağı.
bayan.
Bunlar.
Bayan.
Gözlükler bayan mı?
Bayan.
Gözler yalan söylemez.
Ya baba tamam anladık anladık tamam.
Ama olmaz.
Bir şey diyeceğim de.
Gel gel. Aa şu şeyler ne kadar? Bunlardan bulamıyorum ben ya.
Ne yapıyor? Ben şu yılana benzettim değil mi o?
Evet.
Bunlar ne kadarmış sorsana.
Ne kadar anne? 1 lira mı?
1 lira.
Al 10 tane al bari.
Tamam, ben her renginden birer tane alacağım.
10 tane al. 1 lira ben... Anne...
Valla düşürmüşler. Geçen sene oy.
Kaç tane var o tezgahta? O şey. Dağıt.
Bir dakika durur musun?
Açık mavi. Bir de açık mavi.
İyiydim. Sayar mısınız şu tezgahı? 20 çıkmaz be ya. Videoda hiç çıkmaz.
Tamam çıkıyor çıkıyor. Hayır ben fazla vereceğim zaten.
Abi alır mısın o tezgahı komple? Rica ediyorum. Sayar mısın Yiğit komple ya? Komple say tezgahı. Evet.
6, 7, 8, 9, 10 tane alacağım.
Evet.
10.
Evet.
Hayır 10 tane alacağım tamam. Yiğit.
10 tane kaldı zaten bundan.
Kimsenin işine yaramıyor mu Başak bu? Neden?
Ondan sonra 10 tane var.
Nerede kullanıyorsunuz bunu?
8, bir dakika ya.
Baba saç falan tutturmak için.
Saç mı?
Saç tutturmak için. Bir şey tutulmadı mı onu takıyorsun.
Hı.
10 tane aldım.
Geri kalan 10 tanesine parasını ver. Öyle yapalım değil mi?
Hı? Geri kalan 10 tanesini niye almadın?
Almış gibi yap. Teyze biz oradakilerin de parasını veriyoruz, almıyoruz, tamam mı? Yanlış anlamayın. Olur değil mi? <laughs>
Al canım.
Yok annem yok, o fazla.
Yok tamam ben zaten bunu bulamıyorum.
Hadi hayırlı işler.
Bulduğuma şükrediyorum.
Almış kabul ettik.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun, sağ olun annem. Kolay gelsin.
Ya anne, Maymunla dalmaya çalıştığı restoran var ya. Ona ben dekorunu çok sevdim ya.
Ne?
Maymunla almaya çalıştığı restoran yok muydu? Oranın dekorunu çok sevdim ya.
Ay bunu bulduğum iyi oldu ha şu an.
Evet, Balat.
Yani şuranın bana tek güzel yanı oldu. Yemin.
Bana da kötü yanı galiba değil mi?
20 lira mı?
Yok canım, onun ne alakası var? O olayın basit tarafı.
Hayır bizim orada bulamıyorum ki bunu. Saatte denk geldi şu an. Sipariş edeceğim de getirecek.
Of Allah Allah.
Ne var?
Yerler seni burada. Vallahi yerler seni burada Milo.
Duruyor ya.
Ya Milo yerler seni burada. Yerler. Ah.
Biri bu var. Biz nereye çıkıyoruz?
Bilmiyorum.
Buradan çıkmadık. Ya açsana şu arabanın konumunu.
Bir dakika tamam, buradan böyle. Fark etmiyor. 2 saniye yere çıkıyor.
Hayır.
İleriden sol yap, sorun yok.
Baba kayboldu.
Halledeceğim.
А завтра он не работает.
Alo.
Evet, Mideci Musa da biliyorsunuz burada. İnternet onu da yazarsınız, o da çıkacaktır. Evet.
Al sana Sen midyeci iptal mi ettin?
Neyi yavrum?
O gün etkinlikte.
Neyi iptal etmişim? Midyeyi ben iptal ettim. Onlar getirdi, patladı. Herkes hep beraber patladık. Satılmadı ki. Faruk getirdi.
Baba biz buradan gelmedik ya.
Ben dedim girmeyeyim o riske. Tamam sol yapın. Yavru sol al, Trabzon bayrağı gördüm. Sol yapın.
Ya biz buradan gelmedik.
Tamam burayla işimizi bitti. Kapıyorum.
Ha, oradan.